Altın piyasasında ani hareketler. Gaziantep Kuyumcular Odası Nizip temsilcisi Mustafa Kaya, altın piyasasının çok ani hareketler yaptığını, bu ani hareketlerden dolayı altın piyasasının önünü görmenin çok zor olduğunu söyledi. Musul'da yaşanan olaylar nedeniyle dolar ve T L'nin kıymetlenmesi üzerine altına olan talebin biraz arttığını vurgu yapan Kaya, şu an iki nokta on beşten işlem gören dolarda an itibariyle düşüş yaşansa da dolar piyasanın halen kıymetli durumda olduğunu, altının ise külçe olarak seksen yedi lira yetmiş kuruştan, yirmi iki ayar altın satışlarının da seksen dört lira yirmi kuruştan işlem gördüğünü ifade etti.
Altın piyasası en son bu Musul'daki olaylardan dolayı dolar T L'nin kıymetlenmesi altına biraz talep getirdi. O da e, dolar e, iki nokta on beşi gördü. Şu anda geri biraz gevşedi ama yine de dolar şu anda kıymetli gibi. Altında külçe altın seksen yedi lira yetmiş kuruşa işlem oldu. Şu anda yirmi iki ayar altın satışımız da seksen dört lira yirmi kuruş. Piyasalar e, bu Musul'daki olaylardan dolayı biraz stresli. Şu anda artık bakacağız ilerideki günler ne gösterecek bilemiyorum. Vatandaş aslında şu anda altın piyasasında yani çok oynamak istemiyor. Çünkü daha önceden elinden yüksek alanlar var. Onlar beklemede. E, almak isteyen de düşmesini bekliyor. Onun için vatandaş da şu anda temkinli olarak e, bekliyorlar. Yani inan dünyada öyle bir şey ki altın piyasası çok ani hareketler yapabiliyor. Yani çok ani hareketler yaptığı için inan önünde, önünü görmek çok zor. Ama işte piyasanın içinde olduğumuz için biz alıp satıyoruz ama piyasa biraz temkinli yani.